Minyonlar doldu.
Selamlar, video hoş geldin. Sıralı maçtayız. Bugün Karina ile karşınızdayım dostlarım. Hadi bakalım. Şöyle bir redden başlayalım. Bir de şu Franco'yu bir susturacağım. Çok konuşuyor da giriş ekranında. Başımız ağrımasın Kanks. Bugün farklılık olsun dedim ya, ormancı ile başlayayım dedim. Uzun süredir sizlere ADC oynuyorum. Sizlere birkaç hafta boyunca ADC oynayacağım diye söz vermiştim. Ve bu sözümü tuttum arkadaşlar. Artık böyle mid'dir, ormancıdır. Tabi ADC videoları yine gelecek de.
Kan.
Bunları da yavaştan oynamaya başlayayım. Zaten neden suikastçı oynamadığımı biliyorsunuz. Bilmeyenler için tekrar söyleyeyim. Bu pozisyondan sonra anlatırım. Ya bu buraya yardım lazım.
Toplan.
Yapacak bir şey yok. Benim ormana geliyorlar ya. Gitti onu. Konuşmak yerine keşke oyunu bilsem. Bunlar trio olabilirler ya.
Toplan. Düşman katledildi. Takım arkadaşın
Might'ı atmasaydık iyiymiş ha. Neyse şu Blue'yu bir alabilirsem sohbete tekrar devam edeceğim. Dostlar biliyorsunuz Elgato'da takılıyken yetenekleri arka arka birkaç kere basıyorum siz fark etmeseniz de. Suikastçı ondan dolayı uzun süredir oynamıyorum eskisi kadar.
bir düşmanı katletti. 2'de 2.
Vur beni.
Seri katil. Düşman katledildi.
Tamam, güzel.
Takım arkadaşın katledildi.
Hemen rotasyonumuzu atalım. Ha, şurayı da alalım. Turtle yapabiliriz bizim Franco gelirse.
Takım arkadaşın katledildi.
Blue mu almak istiyorum? Yukarıda fightlamasalar ben yokken daha güzel olurdu. Turtle vardı çünkü yukarı doğru rotasyon atıyordum.
Takım arkadaşın katledildi.
Boş öldüler.
Geri çekil. Toplan.
Yazı yazıyor ya. Abi bu çocuk çok salak ya bu arada. Gece ekranda şey diyor, veletler okula gitmemiş, uyanmış falan bir şeyler yazıyor kendi kendine.
Takım arkadaşın katledildi.
Buradan.
Takım arkadaşın katledildi.
Oo. Uzayalım oradan, öleceğiz yoksa. Ne oluyor kanka?
2'de 2. Düşman seri katile bağladı.
Çok da zorlamaya gerek yok gibi, tamam. Smite yok ama şunu hızlı bir şekilde gerçek hasarla alırsam tatlı olur. Tamam, bunu da aradan çıkarttık böylelikle. Şimdi rotasyonumuzu atmaya devam edelim. Güzel Hylos'un ultisini aldık. Eyvallah. Boş ulti. Şimdi şu Blue'dan başlayalım. Turtle'ı da aldık. Rotasyonumuzu da attık. Gold'umuz da güzel. Blue'dan başlayalım. Aşağı doğru yürüyelim. Ölmezse güzel olur. Red'e gideceğim çünkü. Yukarıda da olay var.
Arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın
Ama biraz beni bekleseydi daha güzel olurdu onun için. Ben zaten her türlü gelecektim.
toplan. Saldır. Takım arkadaşın düşman katledildi.
Öldüm mü?
Kadar. Düşman 2'de 2.
Evet. Lucas 3051 vurdu. Üçünü de kesmiştim yoksa. Neyse ki Hylos ölmüş. Lucas hızlı geldi. Yapacak bir şey yok Lucas'a. Kar bozuk arkadaşlar. Vuruyor yani. Lucas ve Suyo bu ikili var ya. Sıkıntı. Oyna. Oynarsan keseriz. Oynarsan.
Saldır. Toplan. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Kanka normalde bunu yamulturuz da. Adam benimle gezmiyor ki, turtle var yukarı falan gidiyor. Gelsene kardeşim.
Toplan.
Gel şu salağı kes ya. Ne yapıyor, ne sanıyor kendine bu? Kes bunu.
Toplan.
Abi hala midde ya. İnanılmaz. Lucas gelmiş. Katot yok. Lucas sıkıntı ya, burayı bozar. Alalım. Aç topu kanka, bu adam çok geliyor bize.
Düşman kaplumbağa bir kule yıktı.
Oynayacağım, oraya bekliyorum.
Seri katile bağladı.
Ya şu an oynayamayız. Biraz bekleyelim.
Düşman katledildi. Saldır!
Geliyor. Gelecek, keseceğim onu. Kanka şu lanet çardan kurtulabilir miyim artık?
Düşman seri katile bağladı.
Of. Bunu da banlamadılar ki ya. Sıkıntı ya bu. Buzuk bir şey yapmaz lazım ya. Sülük gibi çarları var arkadaşlar ya, yapıştığımı bırakmayan. Benim yanımda da Franco var. Konuşan Franco. Ne yazmış? Neler falan yazıyordu ama. Ha, yazı yazmamış. Burada Afik çayını doldurmuş galiba. Az önce bir duraksadı ya. Öldü.
Takım arkadaşın katledildi.
Useless. İşlevsiz herif. Böyle çok konuşanlar genelde balon oluyor ya. Ekranından belli oluyor ne bok oldukları. Yok bariz yani, belli oluyor oyuna geçince bir şey yapamayacakları. Zaten bir insanın yaşını laf eden kişiler genelde böyle kötü oynayan boomerlar oluyor. Bence yaşı küçük olan kardeşlerim daha güzel oynuyor boomerlardan.
Katledildi.
Ne yapıyorsun Gatot? Niye 4 kişiye giriyorsun ki şu an?
Düşman kendini aştı.
Takıma arabanın önünde profil resmi yapan bir boomer geleceğine 13 yaşındaki Abdülsamet'in gelmesini isterim. Daha güzel olur. Allah kimse yanlış anlamasın. Benim fikrim böyle. Lord gidiyor kanka. Yok mu yardım mesela bana?
Düşman lordu katletti.
Aha. Abi bak karşıdaki o şeye bak. Tankın bana yaptığı oyunlara bak. Bir de bizim salağa bak. Zor gibi bu el ya. Ben ADC ile bu eli nasıl taşıyacağım bilmiyorum da. Bu piklere karşı. Şey ADC demişim. Karina ile nasıl taşıyacağım bilmiyorum da bayağı zor gibi ya. Cecilion'a taşıttırabilirsek. Late'de.
Kuleniz yıkıldı.
Olabilir de.
Saldır! Düşman katledildi.
Güzel. Xia'mız da fena değil ya. Günümüzde kullanamadık. Önümüzde bir oyuncu olmadığı için.
Kuleniz yıkıldı. Kuleniz saldırı altında.
Red'i aldın mı? Al ya, önemli değil.
Toplan!
Öldük.
Düşman kana doymuyor.
<clears throat> Xia. Xia Cecilion. Xia.
Kendini aştı.
Aç oğlum ultini. Aynen öyle. İyisin. Güzel ulti bu arada. Çok güzel ulti ama çok önde kaldı.
Düşman 2'de 2 attı.
Evet, Franco'yu görüyorsunuz arkadaşlar. Boomer Franco ulti atmadan öldü. Ultisini kullanıp ölseydi en azından. Geri gelecek sonuçta o ulti belli bir süre sonra geri geliyor. Bakalım yazı yazıyor mu? Franco bana gelmedikçe maçı alamayacağız anlamımıza göre demiş. Franco'nun ses kesik.
Kuleniz yıkıldı. Kuleniz saldırı altında.
Kanka bu Züxen'e ne yapacağız yani? Ben düşünüyorum şu an, bakıyorum.
Yıkıldı.
Bu Züxen'e ne yapabilirim yani? Karina'yla. 6-1-10 oynuyor. Önündeki Ayrus sayesinde çok erişilemez gibi bir konumda da. Çok zor ya. Ya şu adamın flash ulti bir şey atsana kanka ya.
Bak yine öldü. Bak yine ultisini kullanmadı arkadaşlar. Ultisini kullanmadan ölüyor. Ulan atsana ultini geri zekalı herif. Yazacağım, dayanamıyorum artık. Lan bari ultini at. Bari ultini at ölmeden. Ölmeden at şu ultini. Ne kadar salaksın ya.
Kuleniz saldırı altında. Düşman lordu katletti.
Tamam, aldılar yine lordu. Uzatmaya devam edeceğim.
Saldır! Düşman aman vermiyor. Saldır! Kuleniz saldırı altında. Saldır!
Gel şunlara bir ulti at artık. Flash at, ulti at artık. Yürü dümdüz koşsana oğlum. Allah Allah. Sabır ya. Abi. Ya ben giriyorum. Sikerim şimdi oyununu.
Bir düşmanı katlet.
Öleyim ya.
Düşman destan yazıyor. Kuleniz saldırı altında.
Dayanamıyorum artık ya, bekleye bekleye. 14 dakikadır bekliyorum.
Kuleniz yıkıldı. Üst kuleniz saldırı altında.
Gidip şey yapacağım. Insta saldıracağım şeye. Şu Uzuk ama insta böyle fokus atacağım.
Katledildi.
Kitleyeceğim kahraman kitlemeden. Üzerine gidip dümdüz alacağım. Onu kesip öleceğim. Bizimkiler taşır bence. Şu Cecilion'umuz bayağı iyi.
Kuleniz saldırı altında.
Takıma kıyasla. Ixia'mız da fena değil. O da iyi. Ama işte Mia çok free farm attığı için Ixia biraz geri düşmüş Gold'da. Ben giriyorum dümdüz ya Uzuksen'e. Bu maçı yapacak bir şey yok arkadaşlar. Oturup yani lose almayı izleteceğim size yoksa böyle dümdüz. En azından gideyim fight başlatayım. Şuraya da gidelim. Ver ben alayım ya. Ver bana. Karşıdaki şey de iyi değil ha. Vursana kanka şu Hylos'a vursana da. ADC. Burada Lucas. Bot lane'den oyun mu bitecek?
Üst kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Saldır! Bir düşmanı katlettin. Saldır!
Gidin oynayın oraya.
Saldırı altında. Düşman katledildi.
Yok ya, bir canı kaldı ya. Kesiyordum az kalsın bunu da. Kanka oynayacağız mı oyunu? Oynayacağız mı artık? Ha?
Üst kuleniz saldırı altında.
Oynayacağız mı artık? Hadi artık. Hadi. Hadi artık. Hadi artık korkmayın. Korkmayın oğlum. Afrika şeyinde savanasında gezmiyorsunuz. Korkmayın. Kaplanlar, aslanlar gelmeyecek. Sırtlanlar gelmeyecek oğlum. Hadi oğlum. Arkadaşlar bu Mia buradan gelir böyle bu maçı bitirir. Ben bu senaryoyu yaşadım. Ben bu orada o yüzden direkt koşamayacağım maalesef. Biri base'e geleydi olurdu. Yaşadık yani. Sahneyi yaşadık biliyorsunuz.
Düşman lordu katletti.
Alırlar yani. Ben lane tutarsam düşmanlar orada alabilir. Yani normal.
Bir düşmanı katlettin. Kuleniz yıkıldı. 2'de 2. Buraya kadar.
Hadi siktirin gidin.
3'te 3.
Bir gücümü kullanamıyorum işte. Böyle bir gücümüz var. Kullanamıyoruz maalesef. Vur şunu orada.
Saldır! Kana susamış. Saldır! Üst kuleniz saldırı altında.
Yok ya, ormancı oynuyorsanız ve sola giriyorsanız böyle çarlar almayın. Aşırı bozuk çarlar oynayın. Kesinlikle yani bunu net bir şekilde söylüyorum. Aşırı bozuk çarlar alın. Aybus alın kalırsa. Ne bileyim. Suyu alın, Lucas alın, Fighter alın yani.
Takımın bir kule yıktı.
Bireysel böyle girebileceğiniz, çıkabileceğiniz çarlar kesinlikle alın kanka. Böyle eziyet çekersiniz.
Saldır! Takım arkadaşın katledildi. Takımın bir kule yıktı. Durdurulamıyor.
2'de 2. Toplan.
Gel buraya gel. Yardıma gel artık.
Takımın bir kule yıktı.
Yardıma gel yardıma. Önümde base attı ya.
Takımın bir kule yıktı.
Q ile koşsam. Ultiyi atıp direkt Q W yapsam acaba. Çok Karina oynayan birisi de değilim ya.
Kana susamış.
Dur bakayım öyle deneyeceğim.
Düşman katledildi.
Oy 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 oy. Hadi bakayım. Yatın aşağı yalayın Karina'nın
Bir kuleyi yıktı.
bıçakları. <clears throat> Aynen. O şekil. Kazandım. Bu maçı kazandım lan.
Takımın bir kule yıktı.
Vallahi kazandım lan maçı. Bu Franco'ya bu yıldızı kazandırdığım için gerçekten çok üzgünüm ya. <laughs> Vallahi bak. Ya üzgünüm yani. Bazı maçlarda yorumlara şey diyorsunuz ya. Abi bak şu adamı işte hani yıldız kazandırdın. Bence bunu yapmamalıydın falan diyorsunuz ya. Yani bilmiyorum abi ya. Hak veriyorum şu an size yani. Yapmamalıydım bunu da. Ay. Franco, boomer'lığa devam et kardeşim. Tamam mı? Evet, anladığım kadarıyla yine profile selfie resimler koyulmuş. Abi ön yargı değil ama gerçekten bak böyle selfie'li arabanın önünde falan fotoğraf çekinenler cidden böyle çok kötü oynuyorlar oyunu. Ve ya bak kötü oynamaları önemli değil. Bir insan oyunu kötü oynayabilir. Bu bir oyun yani. Ne kadar çok vakit harcarsan o kadar iyi oynarsın da çok da konuşmazsın yani. Değil mi? Çok iyi oynamazsan susarsın. Neyse. Video like atmayı unutma. Hoşça kal. Bay bay.